Avrupa Birliği üye ülkelerde sigarayla mücadele kapsamında yeni bir tasarı hazırladı. Direktife göre mentollü ve ince sigaralar yasaklanacak. Bu uygulamayla gençlerin sigaraya başlamasının engellenmesi amaçlanıyor. Dünyada en fazla sigara tüketilen yerlerden olan Avrupa'da sigara şirketleri lobileri bu yöndeki adımların karşısında duruyor. Avrupa Birliği Komisyonu Sağlık Komiseri sigara yasağı konusunda kararlı olduklarını söyledi.
Non capisco perché.
The intention of this directive is not to increase tobacco consumption, but to decrease it.
Bu direktifin amacı sigara kullanımını artırmak değil, azaltmak.
So our aim is, if possible, to decrease the number of smokers in the E U, which at current levels is about twenty-three percent, by two percent in the next five years.
Burada bizim amacımız eğer mümkün olursa Avrupa Birliği'nde şu anda yüzde yirmi yedi olan sigara kullananların oranını gelecek beş yıl içinde yüzde iki oranında azaltmak. Yeni düzenlemeye göre sigara paketi üzerindeki uyarı yazı ve fotoğrafları yüzde yetmiş beşlik bir alanı kapsayacak. Sigara Avrupa'da her yıl ortalama yedi yüz bin kişinin erken ölümüne neden oluyor.